Dengeli beslenme. Dengeli beslenme. Dengeli beslenme dedikleri. Ben Kiki. Bugün nasılsınız bakalım? Beni sorarsanız ben bugün acayip enerjiyim. Aynaya dönüp şöyle bir kaslarıma baktım. Da gerçekten çok güçlü görünüyorum. Kimse, kimsenin kasları benim kadar ee, tamam çok kaslı görünmezsem de iç, içimdeki gücü hissedebiliyorum. Ben küçük LeBron James'im. Kendisi nasıl basketbol oynadığını gör, gör şey deyip eminim benim aynı şeyi söylerdi. Hey sen ne kadar da iyi bir basketçisin. Bu dünyadaki ikinci LeBron James sensin evlat. <laughs> Söylemesi ayıp öyle. Öyleyimdir. Çocukluğumda beri basketbol oynuyorum. Yani tam iki yıldır söyleyin bakalım şimdi kaç yaşındayım diye diyeceğim. Tabii ki biz de kendi çapı, çapımızda yıllardır çocukluk yaşıyoruz. Basketbol benim çok büyük tutkum. Bugün basketbol oynamak için harika bir gün. Gidip saatlerce antrenman yapmak istiyorum. Herkes basketbol nasıl oyun oynanırmış görür, görün, görsünler. Bakalım. Hemen hazırlamalıyım. Zaman kaybetmeden evden çıkmalıyım. Neyse ki evdeki tüm görevlerimi yerine getirdim. Mutfak tabii ki e, yerine getirdim. Ta, tabii ki tabağı ve barda, bar, bardağımı masada kaldırıp tezgaha koydum. Yatağımı düzelttim. Terliklerimi dolaba yerleştirdim. Dedim. Ah şu terlikler yok mu? Annemin sürekli kumaş terlikleri ortada bırakma oğlum. Ayağına takılacak ve düşeceksin demesi her gün mutlaka bir kez olur. Neyse. Odama girdim. Dolabımı açtım. Nerede benim formalarım? Tam işte. Oradan alsarım o renk bu kadar da uyumlu olur. Bu kadar mı nasıl olur? Formalarını giydim. Artık hazırım. Aklımda bir şey daha vardır. Neydi o? Tabii ki en sevdiğim arkadaşlarımı aramak benim tayfam, benim akıllı, gözlemci, iş bitirici, a- a- araştırmacı dostlarım. Hepimizin farklı mez- meziyetleri var. Hepimizin iyi olduğunu konular var. Ama hepimizin ortak noktası araştırmacı ve meraklı olmamız. Benim gibi bir basketbolcu izleme zevkini de onlardan esirgeyemem.
Hemen kolumdaki saatimi açtım ve ağzıma doğru yaklaştırdım. Benim tayfası, beni duyuyor musunuz? Size garip gelebilir. Bizim ortak konuşabildiğimiz bir saatimiz var. Burada haberleşiyoruz. Nasıl mı oldu? Belki ileride onu da anlatırız. Birkaç saniye bekledim. Kimseden ses gelmedi. Kimse yok mu? Bugün cumartesi, biliyor musunuz? Herhangi bir araştırma istemeyeceğim. Size başka bir teklif var. Belki LeBron James izlemek iste, istersiniz. Ne nasıl yani? LeBron James Türkiye'ye mi gelmiş? Niye ani bir ses geldi? Saatimde bunu so- sorar tabii ki Kerem idi. Şey yani sayı geleceğine LeBron James'in diyelim. Sen kendini LeBron James zannediyorsun değil mi Kiki dedi Elif. Sana inanamıyorum. Ne yani, kötü mü basket oynuyorum? Öyle demek istemedim ama biraz fazla iddialısın gerçi. Bu senin tarzın dedi. Çınar neredeyse şunlara nasıl basketbol oynadığımı anlatır mısınız lütfen? Tamam tamam yanlış anladıysan özür dilerim dedi Elif kırıldayarak. Özrünü kabul etmiyordu Elif. Basketbol benim hassas çizgim. Bunu biliyorsunuz. Gelip beni izleyin. O halde nasıl olduğumu görün, ancak o şekil özrünü kabul ederim. on beş dakika sonra tüm tayfa basketbol sahasında Kerem, Çınar ve Elif arkadaşlarını izlemek üzere, üzere saha kenarında banka banka oturdular ve formalı, formasıyla havalı bir şekilde Kiki sahaya geldi. Normalde bir antrenman olacaktı ama yeter, yeterli kişi sayısı olduğu için maç yapmaya karar verdiler. yedişer kişi, kişi, kişilik iki takım vardı. Hakem düdüğü çaldı. Sahanın ortasında hakem topu havaya attı ve Kiki topu ya, ya, hava, hava, havada yakaladı. Basketbol topunu sektirerek ilerlemeye başladı. Önüne gelen basketçiye topu öteki eline alarak ve topu bacak arasına da geçirerek geçti. Gerçekten çok havalı ve hava hareketliydi. Bunlar ilerlemeye devam etti ama basket atamayacağını anlayınca arkadaşına baş attı. Pas attım. Kiki yerinde durmuyor, sürekli koşuyordu. Bu müddet pa paslaşarak maç devam etti. Kiki basket atma hır hırsıyla sürekli koşuyordu. Maç başlayalı henüz on beş dakika olmuş, olmuştu. Ama Kiki yorulduğunu hissetmişti. Karşı takımın güzel bir basket attı. Kiki basket engelli, engelleyememişti. Ara, ara, aradan birkaç dakika geçti. Kiki olanca gücüyle koşuyor, bir yandan da göz ucuyla tayfanın kendisine bakıp baktığını gözlüyordu.
Basit bir antrenman hırsı bir maça dönüşmüştü. Ama Kiki haddinde fazla yorulduğunu hissediyordu. Hiç enerjik değildi. Top karşı takımdaydı. Karşı takımda bir oyuncu çok hızlı koşarak topu potaya attı. Top sekti, yere düşerken Kiki hızlıca ortaya, oraya geldi ve aynı bir sekte topu attı. Aldı. Tekrar bir basket olması, olmasını engelledi. Böylece en iyi reboundu ben alırım. Duydunuz mu millet? Elimdeki topla koşarak başka basket attım. Hey yo, işte böyle bir basket at- atarım dedi ve yere düştüm. Hiç enerji kalmamıştı. İki saniye sonra gözümü açtığımda tüm tayfa başımdaydı. Hey Lebron Meş, ne oldu dedi Elif Zam. Cevap verecektim ama konuşmaya bile halim yoktu resmen. Dili dışarıda kalmak de, de, deyimini ya, yaşıyordum. Beni kenara çektiler. Çınar, kanka sen sus, böyle ol, olmazdın. Ne oldu sana? Çok erken yoruldun. Bir bilsen Kerem. Yoksa sen kahvaltı yapmadın mı diye sordu. Bunu duyan Elif sinirle bir şekilde bana bakıp ne sen basketbolcu olmak istiyorsun ve beslenme dikkat etmiyorsun öyle mi diye ekledim. Kızların bu her şeyi di- didiklemesi yok mu? Ben yine bayılmak istiyorum dedi. Tabii bunları içinden söyledim. Benden size bir tavsiyem. Bir kıza asla böyle söyler, söyle, şeyler söylememelisiniz. Yoksa canım, canım, canınız sıkılabilir. Elif on dakika içinde hepimizi toparladı. Salonda çıkardı, evine götürdü. Kendimizi Elif'in odasındaki sandalyeye öğrenci gibi otur, otururken bulduk. Elif arkasında kocaman bir perde, elinde bir çubuk, sanki öğretmen gibi bizi karşısına oturttu. Biz ise şaşkındık. Biz de genelde sahada araş, araş, araştırma yaparız, deneyler yap, yaparız. Ama Elif'in bazen öğretmenliği engel tanımaz. Kimse yani olmaz. El mahkum oturu öğre, öğreneceğiz. Başlasın bugünkü bilim fabrikası. Siz erkekler bazı konularda biz kızlar da kadar dikkatli davranmıyorsunuz. Beslenme bunlardan biri. Ben arkadaşınız olarak size bu konuda bildiğim her şeyi anla- anlatacağım. Yoksa ne olur üçümüz birden ne olur bugün Kiki'nin başına geldiği gibi yarın yolda kalırsak tıpkı bir arabanın yolda kalması gibi nasıl arabalar yakıt alıyorsa biz de yak- yakıt almalıyız. He he. He he he. Ben biraz benzin alayım dedi ve kendi kendine gülmeye başladı Kerem. Hepimiz suskun e, vaziyette ona baktık. Bizim bu halimiz görünce Kerem de birden susmak zor, zorunda olduğunu anladı. Elif yavaşça yanıma geldi sanırım. Endişelen, endişelenmeye başladı. Kahvaltı yapma, yapmadığını anlay, anlayınca çok korkuyor.
Olay sabahı kahvaltı yaptığınız mı? Acaba e he hey şey ben lütfen G G V L M'yi bırakın ve bana net bir cevap verin Sayın Lebron demiş. Tamam artık Elif'in dili, diline düşmüştüm. Elif şimdi kahvaltıdan başlayıp tüm beslenmeyi anlatacaktı bize. Lütfen cevap verir misin? Derin bir nefes aldım ve ben bu sabah kahvaltı yapmamıştım dedim. Oh, sonunda rahatladım ve kahvaltı yapmadım, beslenmeme dikkat etmedin ve cezasını gördüm. Hem demek öyle şimdi anlaşıldı peki. Son zamanlarda yeteri kadar iyi beslendiğini düşünüyor musun? Yani şey ben emin değilim ama olmayabilir. An annem beslenme konusunda çok hassastır. Ama ben son zamanlarda annemi de çok dinleme, di, dinlemedim. Bu konuda ilgili biraz kendimi düzeltmeye ihtiyacım var sanırım. İşte o gün bugün size her şeyi öğreteceğim. Derken Elif'in gözlerinde sanki ışınlar çıkıyordu. Üçümüz oturmuş tüm dikkat, dikkatimizi bu konuyla ilgili her şeyi öğrenmeye ve hatırlamaya hazırdık. Biz çocuklar ve tabii ki tüm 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 insanlar bu büyüyüp gelişebilmek için, hasta olmamak için ve vücudumuzdaki olayları sağlıklı bir şekilde yapabilmemiz için besinlere ihtiyaç duyarız. Pek çok besin var. Hangisi ne iş, işe yarar? Hangisinde ne kadar yemeliyiz? Önemli olan bunları bilmek ve uygulamak. Besinleri görevlerine göre ayıralım. Böylece hangi besinin bize ne gibi fayda sağladığını daha iyi anlarız. Elin, Elif elindeki düğmeye bastı ve arkasında kocaman bir perde açıldı. Perdede besinleri gösteren bir şema vardı. Tayfanın iştahlısı Çınar yalanmaya başlamıştı bile. Onu kolumla dürtmem gerekti. Yağlar, karbonhidratlar, proteinler, kuru fasulye, nohut, mercimek, yağlar, zeytinyağı, karbonhidratlar, pirinç, un, bulgur. Çekilin basketbol oynarken, yürürken, koşarken enerjiye ihtiyacı vardır. İhtiyaç duyduğu bu enerjiyi en fazla sağlayan besin grubu karbonhidra, kar, karbonhidrat aladır. Ekmek, patates. Tahıl ürünlerde ekmekten, patatesden, makarnadan ve şekerli gıdalardan bulunur. Bazı meyvelerde şeker olduğunu duymuşsunuz. Bu yüzden bu meyveler de kar karbonhidratlı besin grubuna gider. Girer. Bu besinlerden fazla yememeliyiz. Fazla yersek ne olur Çınar? Toz şeker, makarna.
Sağ ol, anladım ne demek istediğini. Karbonhidratların fazlası yağ olarak depolanır ve birazcık benim gibi şişman, şişmancı, şişmancı olabilirsiniz. Sen şişman değilsin ama dengeli beslenmeye özen göstermelisin. Ekmek ve poğaça daha az yemelisin. İkinci besin grubumuz yağlardır. Bu grupta enerji vericileri ceviz, fındık, badem, ayçiçeği, zeytin, fıstık gibi bitkisel gıdalarda ve tereyağı gibi hayvansal gıdalarda bulunur sağlığı, sağlıklı yağlar beyin gelişimimiz için çok önemlidir. Bolca ceviz yeme yemeyi tavsiye ederim. Üçüncü grubumuz proteinler. Bu gruptaki besinler yapıcı o, o ve onarıcı olarak görev yapar. Et, et, süt, yumurta, balık, tavuk gibi hayvansal gıdalarda, buğday, arpa, çavdar ve yulaf gibi tahıllarda, fasulye, nohut, mercimek, bezelye gibi baklagillerde bulunur. Aklımda kuzenim Asya geldi. Benim bir kuzenim var, adı Asya. Teyzem onu yumurtayı yedirmeye çok özen gösteriyor. Her gün bir tane yemesini istiyor. Mutlaka dedim. Çünkü yumurta proteini kaynağı ve proteinler büyüme ve gelişmeyi sağlayan en önemli besin maddelerdir. Bir de vitaminler var. Bu grup vücudumuzun diri, direncini arttırır ve bizi hastalıklardan korur. Kerem, tahmin edeyim. En çok meyve ve sebzeler var. Annem kızı sürekli bana mandalina, sıp, e, portakal yedirme derdindedir. Elif anlattıkça anlat, an, anlatıyorduk. Size uyar, uyarmıştı. Kızlar her şeyi anlatmasın yeter ki uzar gider. O mesela gerçi çok şey öğrenmişti. Bundan böyle neyi ne kadar yiyeceğimi daha dikkat edeceğimi bu konuda Elif benden çok daha iyi bilgi sahibiydi. Bunu kabul etmeliydim ama dilim de damağıma yapışmıştı yani. Biraz su içer, iç, içsek öğretmen hanım. Elif birden. Su, ben de tam onu diyecektim. Su vücudumuzun çok büyük bir kısmı sudan oluşur. Bütün yaşamlar faaliyetlerimiz su sayesinde olur. Bu sebeple günde en az iki litre su içmeliyiz. Suyun görevlerini size su semada göstereyim. Sindirime yardım eder. Metabolizeyi hızlandırır. İdrar ile art, artık maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Yani bu görevi yapan bö- bö- böbrekler için mutlaka yeteri kadar su içilmelidir. Birden benim kadar güzel bir cildiniz olsun istersiniz, isterseniz mutlaka yeterince su içmelisiniz. Yemek yemeden bir hafta yaşayabilir ama su içmeden sadece üç gün yaşa, yaşayabilir.
Çınar, oturduğun yerden emin misiniz? Ee, ben üç beş saat yemek yemeden yaş- yaşayamam. Ah Çınar ah, dayanamadım ve sen bu konuda hiç yorum yapma oğlum, şu göbeğine bak dedim. Elif çünkü haklı Çınar, dengeli beslenmelisin. Kilo almaya devam edersen obez olabilirsin. Ben obez değilim, şu an değilsin ama yeterince hareket etmeye ve sağlıklı beslenmeye dikkat etmelisin. Bunu söylemek istiyorum. Aşırı kilo vücudun bütün dengesini bozuyor. Hatta kilosu insanların organları da zamanla bozulmaya başlıyor. Biliyor musunuz ça ça çağımızın hastalığı o, o, B, o, o, B, obezite, çünkü her yerde kötü hamburger ve ateş, asitli içecek satan yerler var. Bunlardan yememeliyiz. Tadı anlık olarak güzel ola, güzel gelebilir ama gerçekten de çok sağlıksız. Et, süt, tahıl, meyve, sebze yeteri kadar yememe, yemelisiniz. Fazla ekmek, makarna, pilav ve şekerli gıdalardan yememelisiniz. Bugün kabul edilmiş bir besin piramidi vardır. Besin piramidi. Yağlar ve tatlı grubu, süt ve süt ürünleri grubu, et ve yumurta baklagil grubu, ve sebze ve meyve grubu, ekmek ve tahıl grubu. Gördüğünüz gibi en fazla tahıl ürünlerini tüketmeliyiz. En, en, en az da yağlı ve şekerli gıdaları bu şekilde sağlıklı beslenmiş oluruz. Ve bağışıklığımız güçlenmiş olur. Dengeli ve sağlıklı beslenme ve ile bağışıklığımız güçlenir. Bunu unutmayın Kerem. Ne bağışıklığıymış kardeşim? Hey, sen de bunu bağla. Şöyle düşün, düşün Kerem. Günümüzde pek çok hast hastalık var. Değil mi? Televizyonlarda çok du- duyuyoruz. Sürekli farklı is- isimlerde virüsler yayılıyor. Çok tehlikeli diye ülkeler önlem alıyor. İnsanlar ölüyor. Bu virüs, virüslere aynı ortamında olan insanlardan bazıları yakalanıyor. Bazıları yakala, yakalanmıyor. Ya da kimse insan o virüsün ya da hastalığının etkisini daha çok yaşıyor. Kimi insan daha az yaşıyor. Bunlar neden farklı oluyor? Bu sorunun cevabı bazı insanların bağışıklık sistemlerinin diğerlerinden daha güçlü olma, o, olmasılardır. Kerem, peki bu bağışıklığını nasıl güçlendireceğiz? Bu, bunun için her gün bir doz atom kurabiye, kurabiye yemeliyiz. Ah ah. Tabii ki şaka. Bağışıklık sistemi dengeli ve sağlıklı beslenmeye güçlenir. Hastalık e, çıkınca ilk üç gün iyi beslen, beslenmeyle olmaz. Bu ömrümüz boyunca bunu dikkat etmeyi, etmeyiniz.
Et, etmeyiniz. Sağlık besinler yemeli ve yeteri kadar hareket etmeliyiz. Sağlıklı besinle, besinde, bes, beslenirseniz arkadaşlar benim gibi güçlü bazılarınız olur dedim. Kollarımı açtım, bazıları sıktım. Ama şimdi de herkes dönmüş bana bakıyor. Ben daha çocuğum, siz benim sene, seneye görün dedim. Bir de mineraller var. Onlara da düzenleyici olarak görev yaparlar. Yediklerim, yedikleri, yediklerimiz ve içtiklerimizde mineraller vardır. Mesela suyun içinde kalsiyum, mag, magnezyum, so, sodyum, po, po, potasyum vardır. Özellikle mad, maden suyu ve doğal tuzlardan bolca mineraller bulunur. Potas, potay, potasyum kalp ve ta, ta, tansiyona iyi gelir. Havuç, portakal, kuru üzüm, balık, yumurta, tı, tahıllardır. Flor. Eksikliğine kemik erimesi ve dişlerden çürüme görülür. Kullandığımız diş macunları flor vardır. Deniz ürünlerinden bulunur. Demir çok önemlidir. Büyü, büyü, büyümeyi sağlar. Eksikliğini kan, kansızlık görülür. En çok kırmızı et, baklagiller ve yumurtalar bulunur. Annem sağlıklı beslenmenin insan ruh sağlığını bile etkilediğini söylüyor dedim. Bu bilim tarafında kabul, kabul görmüş bir gerçek. Yani beslenmemize özen göstermeliyiz arkadaşlar. Sağlıklı ve güçlü olabilmek için hasta olmamak istediğimiz şeyleri yapabilmemiz için LeBron James olmak isteyenler duyu, duyurulur. Çok gerekli bir, bir bilgileri öğrendikten sonra çıkıp biraz gezmeye karar verdik. Kerem pino, pino, e, piyano dersine gidecekti. Biz de onunla yürümeye karar verdik. Hem belki bir yerde oturup portakal suyu içerdik. Yolda yürürken parkın kenarında ayakta sigara içen adamları gördük. Sigara ne kadar kötü bir şey olduğunu hepimiz biliyorduk. İnsanlar sigara bağ- bağımlısı oluyor. Zamanla nefes darlığını çekmeye başlıyor ve uz- uzun uzun vedalar kanser oluyorlardı. Ayrıca dumanı ile de yanı, yanımızdaki insanlara zarar veriyorsunuz. Bunu kimsenin yapma hakkı yok. Sigara ve alkol sağlığımızın düşmanıdır. Hepimiz asla neremeye söz vermiştik. Arkadaşlar dengeli beslenmeye özen gösterin ve kanalıma abone olmayı, bir, son, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.